Selam gençler, videoma hoş geldiniz. Ee, hemen ışınlama özelliği için e, açıklamada verdiğim linkten dosyamızı indirdik. İçine girdik. ComfyMap isminde bir dosya var. Bunu alıyorum. Şöyle content'in boş bir yerine bırakıyorum. Sağ üstten üç çizgiye basıp yükleye basıyorum. Bu arada bu olayları bilmeyenler e, trafik videomu izlesinler önce. Ondan sonra sunucuya gelsinler. Bir de oyunu da göstereyim. Evet, oyun açıldı. Sağ panelden dört noktaya bastım. Buraya Comfy yazıyorum yukarıya. Comfy çıktı zaten. Comfy Map bastım. Şöyle bir pencere gelecek. Burada e, bu haritayı mouse tekerleğinden zoomlayabiliriz. Mouse'un sol kliğinden taşıyabiliriz. Şöyle bir e, şuraya ışınlayalım bir. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Dururken yapmamız lazım. Kırmızı noktaya bastım. Evet, buraya ışınladı. Başka bir yere ışınlayalım. Şöyle Shibora Pa pitine ışınlayalım. Evet, buraya geldik. Bir daha ışınlayalım. Şuraya ışınladım. Evet. Buraya geldim. Şuraya ışınlayalım. Evet. Bazı bölgelerde aşağı düşebiliyor. Ee, bunu ben geliştireceğim. Artık geliştirdikten sonra güncelleme yaparım. Şu anlık bütün bölgeler aktif. Yani çoğu bölge aktif. Kolay gelsin, iyi oyunlar.